Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben M L P Sparkle Star ve M L P Baby Shark kanalından Starlight Glimmer. Ben de Galaxy Maymun. Ee, bugün sizlerle beraber önemli bir duyuru yapıyoruz. Ay. Ee, şey bu önemli duyurumuz böyle çok önemli bir duyuru. Kanalla ilgili. Ee, bu arada arkadaşlar saçımı beğendiyseniz e, yorumlara yazmayı unutmayın. Bunun videosunu çeker misin diye. Şu anlık ponilerim çok soluk olduğu için birkaç tanesini daha yapmayı düşünüyorum. Ee, o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, konumuz artık ben kanalıma kardeşimin videolarını da yüklemeye karar verdim. Ve M L P Baby Shark kardeşimin kanalı olacak. Ayrı bir kanal açmak istemiyorum çünkü zaten ıı, o zaman iki aynı kanala birden yetişmek zorunda kalırız. Bu yüzden ikimizin ortak kanalı olacak bu. Ee, kardeşimin kanalını da yakın bir zamanda yüklemeyi düşünüyorum videolarını. Ee, yakın zamanda yüklersem iyi olur. Çünkü çok fazla da meraklandırmak istemiyorum. Şu ana kadar çektiğim on bir video benim videom. Zaten bu on ikinci video, diğeri de on üçüncü video olacak. Ondan sonra muhtemelen kardeşimin videolarına başlarım. Artık öncelikle araba koleksiyonu videosu çekeceğim kardeşimden. Çünkü o kadar çok arabası var ki. Bu arada kardeşimi göstermeyeceğim. Sadece sesi gelecek. Aynı benimki gibi olacak yani. Bazen onun oynatım videolarında da böyle bir seslendirme falan yapabilirim. O zaman sırada Galaxy Maymun var. Evet arkadaşlar, böyleydi işte. Belki seslendirme yaparım. Bu arada bir set oluşturmak istiyorum ben. Baby Shark set diye. Baby Shark hani ben çekiyorum böyle swim, M L P Swimming Time'ı belki neredeyse bitmek üzere o. Belki onu da sonradan çekerim. Onu kapatmak üzereyim yani o. M L P Swimming Time S bir E, F bir yok sezon bir bölüm iki çekerim belki. Ee, ve bundan sonraki videom şey Ramazan bayramına özel olacak. Ee, öyle. Şey ben belki se, şey sezon iki, ikinci sezon finale kadar olur Baby Shark'ın da videoları falan. Ee, böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Lütfen kanala abone olmayı, abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı, güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyoruz ve görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.